Herkese selamlar arkadaşlar. Robotistan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal. Bugün sizlerle beraber PicoBricks kullanarak harika projeler yapacağız. Şimdi videonun en güzel taraflarından bir tanesi bana sorarsanız PicoBricks'imizi kırmadan projeler yapacak olmamız. Şunu da atlamadan söyleyeyim. Projeleri gördükten sonra lütfen şunu söylemeyin. PicoBricks'te sadece bunlar mı yapılıyor diye bir ön yargıda bulunmayın. Arkadaşlar PicoBricks kullanarak hayata geçirebileceğiniz projeler çok fazla. Biz sadece PicoBricks'imizi kırmadan ne gibi bir projeler yapabiliriz tarzında ufak bir video çekiyoruz. Çok tatlı, çok güzel projeler var. Gördüğünüz gibi ihtiyacımız olan bir adet PicoBricks. Yani tabii bunlar biraz da size kalmış bir şey. Burada bir adet Creality markasının yeni üretmiş olduğu Halot One Plus SLA yazıcımızdan çıkartmış olduğum bir köpek kafası var. Arkasında ufak bir delik var. O da servo motorumuza oturması için deldim onu da. Burada da bir tane görmüş olduğunuz gibi bal kabağımız var. Bu yılbaşına yakın çekiyoruz bu videoyu. Birazdan projelerimizi göreceksiniz. İsterseniz gelin PicoBricks'imizin üzerindeki modüllere biraz bakalım. Bu arada PicoBricks'imiz güncellenmiş versiyon. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir adet I2C Oled ekran modülümüz var. Onun bir altında RGB LED modülümüz var. Onun bir altında ise bir adet buton modülümüz var. Yanında kırmızı bir LED de bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz modül sıcaklık ve nem sensörü. Onun altında ise röle modülümüz bulunuyor. Gördüğünüz gibi PicoBricks'imiz, yani adından da anlayacağınız üzere Raspberry Pi Pico kullanıyoruz. Geliştirme kartımız Raspberry Pi Pico. Onun bir modülü var. Yan tarafa geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet motor sürücümüz. Alt tarafında bir adet Wi-Fi modülümüz bulunuyor. Sonrasında bir adet buzzer modülümüz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi light sensörü, yani LDR sensörümüz bulunuyor ve son olarak da burada bir adet potansiyometremiz var. Buradaki board'u görüyorsunuz zaten. Üzerine lehim yapmamız için tasarlanmış. Bence çok güzel olmuş. Şöyle modüllerimizin yan tarafında modüllerimizin ismi yazıyor. Burada zaten wireless yazıyor. Buzzer'ımızda buzzer yazıyor. LDR modülümüzde LDR yazıyor zaten. Bu arada bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda PicoBricks kullanarak bir proje yapmıştık. Daha doğrusu orada PicoBricks'in tanıtımını yapmıştık. Sonrasında bir proje yapmıştık. Projemiz de şu şekildeydi. Bir adet araba yaptık. Robot araba projesi yaptık. Ve projemizde HC05 Wi-Fi modülü kullanarak Android telefonumuzla robot arabamıza komut vererek ileri geri sağ sol yapmasını sağladık. Böyle de bir projemiz vardı. O videomuzu da kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin zaman kaybetmeden projelerimize başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Raspberry Pi Pico'ma kablosunu bağlıyorum. Sonra üzerindeki BootCell yazan butona basılı tutarak bilgisayarıma bağlıyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi yan tarafta Raspberry Pi Pico'muzun klasörü geldi. Bunu kapatabiliriz şimdilik. Şimdi arkadaşlar projelerimizi kodlarken ben MicroBlocks programını kullanmayı tercih ettim. Burada sürükle bırak mantığıyla projelerimizi kodluyoruz. Scratch programı ile aynı mantığa sahip. Biliyorsunuz orada da zaten sürükle bırak mantığı yapıyor ama ben projemi yaparken metinsel kodlamak istiyorum derseniz onun da programları var. Örnek veriyorum Thonny. Yani Thonny ile de programlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden isterseniz ilk projemize başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk projemiz şu şekilde. Biliyorsunuz PicoBricks'imizin üzerinde bir adet az önce de söylediğim gibi RGB modülümüz bulunuyor. Şimdi RGB modülümüz farklı renkler gösterecek bize. Sonrasında Oled ekranımızda renklerin bulunduğu isimler yazacak. İşte green, red, blue tarzında. Sonrasında RGB modülümüzde de random bir renk yanacak. Sürekli farklı renkler yanacak. Ekranımızdaki isimle RGB modülümüzdeki renk aynıysa butona basmamız gerekiyor. En sonunda da bize puan verecek. Şimdi kodlarımıza geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Oled ekranımızın kodları var. İşte ekranımızın başlangıcında neler yazacak onları tanımlamışız. Bir yan tarafa geliyorum. Butona bastığımızda resetliyor. Yani butona bastığımızda tekrardan farklı renkler ve farklı isimler çıkartmaya başlıyor. Burada butona basarak puanlama yapan kod blokları, yani karışık renklerimiz, işte skor puanları, her bastığımızda, her doğru bildiğimizde 10 puan kazanıyoruz şeklinde. Burada da 10 kere tekrarlama kodu. Yani 100 puan kazanabilmemiz için oyunumuzu 10 kere oynamamız gerekiyor. Random color. Yani burada renklerimizin farklı renklerin ve farklı isimlerin çıktığı kodlarımızı yazmışız. İşte burada da yazıyor zaten renklerin isimleri ve random ekran yansıtması tarzında. Renk kodlarımız yazıyor arkadaşlar. Burada R harfi red, yani kırmızı rengimizin renk kodu 255, işte green 0, blue 0 tarzında. Burada da aynı şekilde yeşil renk kodumuzun kodu ise redimizi 0, işte green'i 255, blue'umuzu 0 yapmışız. Yani istediğimiz renkleri yapıyoruz. Şimdi kod bloklarımız bu kadar basit ve kolay. Şimdi isterseniz gelin kodumuzu Pico'muzun içine atalım ve projemizi oynayalım. Şimdi projemizi Raspberry Pi Pico'muza atmamız için hemen buradan Pico'yu seçiyorum. Buradan işte Raspberry Pi Pico'muzun az önce açılan klasörü seçmemiz gerekiyor. Kaydet. Sonrasında Connect'ten Pico Arduino Come On bağlan diyorum. Gördüğünüz gibi bağlandı. Burada yüklenmesini bekliyorum ve başlatıyorum. Evet, kodumuz yüklendi arkadaşlar. Şimdi isterseniz oyunumuzu oynayalım. Butona basıyorum ve başlatıyorum. Evet, projemiz başladı. Green diyor. Değil. Doğru.
Green yazdı. Red yazdı. Red. Blue değil. Evet. Evet, gördüğünüz gibi 100 puan aldık. Projemiz bu şekildeydi. İsterseniz gelin bir diğer projemize geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu projemizde mantığımız şu şekilde ilerliyor. Oled ekranımızda gece veya sonraki gün yazacak. Ben gece yazdığı zaman LDR sensörüme basılı tutacağım. Yani ışık sensörünü kapatacağım. Karanlık olarak algılayacak ve bana puan verecek. Day olduğu zaman zaten buzzer'dan da bir sonraki gün diye bir ufak bir ötüyor. Day olduğu zaman da elimi çekeceğim, ışığı algılayacak ve tekrardan puan kazanacağım. Projemizin mantığı bu şekilde. Kodlara geliyoruz. Projemizi başlatıp ekranımızı tanımlıyoruz ve üzerine yazacakları belirtiyoruz. Sonrasında butona bastığımızda oyunu başlat diyor. Yani oyunu başlatma kodlarımızı yazmışız. Aşağı iniyorum. Projemiz başladığında 2 saniye zamanım var. Yani 2 saniye içerisinde benim LDR sensörümü kapatmam veyahut da bırakmam gerekiyor. Sonrasında LDR sensörümüz kapalı ise game reaksiyon açıksa 0-1. Yani puan kazanacağız ya arkadaşlar, o puanları gönderiyor bize. Yani LDR sensörümüzü açık mı kapalı mı onu algılamaya çalışıyor daha doğrusu. %80'in üzerinde kapatmam gerekiyor benim LDR sensörümü. Yoksa gece olarak algılamıyor. Sonrasında yan tarafa bakalım direkt. Eğer skor değişkeni 100'e eşitse bu işlemi yapmanız gerekiyor. Neymiş bu işlemimiz? Yani oyunumuzu kazandık, bitti. Burada melodimiz çalıyor. Buzzer'ımızın melodisi çalıyor ve skorumuzun 100 olduğunu belirtiyor. Yani skorumuz 100 ise bu melodi çalsın ve tekrardan startup'a, yani tekrardan oyun oynamamız için butona basmamızı istiyor. Sonrasında bir üst tarafa bakalım. Bu da random bizim isimlerimizi söylüyor. Yani random night veya day yazması gerektiğini söylüyor. Bir yukarıya bakalım. Her doğruda 10 puan. Her night dediğinde kapattığımız zaman veyahut da day dediği zaman çektiğimiz zaman, yani doğru yaptığımız zaman 10 puan kazanıyoruz. Yanlış yapıldığında ekrana yazılan kod. Yanlış yaptık. Oyun direktmen bitiyor arkadaşlar. Üst tarafta direkt puanımızı yazıyor. Onun kodları yazıyor burada. Tekrardan oyuna başlamamız için ise butona basmamız yeterli. Kodlarımız bu şekildeydi. Şimdi isterseniz gelin projemize başlayalım. Evet arkadaşlar, kodlarımızı yükledik. Burada görmüş olduğunuz gibi oyunumuzun başlığı ve butonumuza basarak oyunumuzu başlatmamızı istiyor ve butona basıyorum. Hemen sensörümü kapattım. Puan kazandım. Day diyor, bıraktım. 100 puan kazandım. Evet, bu projemiz de bu kadardı. İsterseniz şöyle yapalım. Night diyor. Dokunmuyorum. Direktmen oyunu bitiriyor ve tekrardan butona basarak oyuna sıfırdan başlamamı istiyor. Mesela bırakayım şimdi. 30 puan kazandım. Evet, bu projemiz de bu kadardı. İsterseniz bir diğer projemize geçelim. Gelelim servo motor kullanacağımız projemize. Ben direkt şuradan bir kodlarımı anlatayım size. Şimdi arkadaşlar kodlarımız çok basit. Döngümüzü başlatıyoruz. Sonsuz döngümüzü başlatıyoruz. Hatta şuradan Türkçe'ye de ayarlayabiliriz arkadaşlar.
Yani baş projemiz başladığında devamlı tekrarlıyoruz bunu ve servomuzun bloğunu alıyoruz. Altına rescale ekleyip diyoruz ki potansiyometremiz işte 0'dan 1023'e kadar dönebiliyor. Ve ben bunu 0'dan 1023'e kadar döndürdüğüm zaman servo motorumu maksimum 90 derece döndürürsün. Yani 1023 dereceyi 90 dereceye eşdeğer yapıyoruz. Burada da zaten yazmışız. Potansiyometre zaten altında yazıyor. Potansiyometre 0'dan 1023'e kadar dönebiliyor. Rescale bloğu ile 0-90 arasında düşürüp 90 dereceye kadar hareket ettirebilmemizi sağlıyor bu kod. Şimdi servo motorumu şu ön tarafında bulunan pinlerin görüntüsü var ya arkadaşlar. Bunu şu bloklara işte size doğru bakacak şekilde bağlamam gerekiyor. Hemen kodumu başlatıyorum. Evet, kodumuz yüklendi. Gördüğünüz gibi kafamız dönüyor. Bunu ben yapıştırırsam, yani servo motorumu başka projede kullanacağım arkadaşlar. O yüzden yapıştırmak istemiyorum. Eğer yapıştırırsam çok stabil dönecektir. Evet, gördüğünüz gibi projemiz çalışıyor arkadaşlar. Bu titremeyi çok yapışık olmadığı için yapıyor diye söylemiştik zaten. Şöyle tatlı köpeğimin kafasını çıkartıyorum. Hemen şunu takıyorum. Böyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde titreme yapmıyor. Ve stabilizasyonu bence harika. Hatta şöyle. Şimdi isterseniz gelin zaman kaybetmeden bir diğer projemize geçelim. Bir diğer projemiz Fiz boz arkadaşlar. Küçükken bir oyun oynardık biz. Bom oyunu. 1, 2, 3, yani 3'e bölünebilenlere bom diyorduk. 1, 2, 3 bom, 4, 5 bom, 7, 8 bom, 10, 11 bom tarzında. Bu biraz daha garip bir oyun. Şöyle Fiz boz var. Bu 3'e ve 5'e bölünebilen bir oyun. 3'e bölündüğü zaman Fizz, 5'e bölündüğü zaman baz yapıyoruz. İkisine bölünebildiği zaman da, yani örnek veriyorum 15 olduğu zaman da Fiz boz oluyor. Kodlarımıza gelelim. Evet, kodlarımıza geldik. Oled ekranı başlatmamızı sağlayan kod bloğu. Ekranımızı başlatmışız arkadaşlar. Forever ile sonsuz döngüye başlamışız. Hemen şuradan İngilizceyi alayım. Türkçe'de kalmış. Sonsuz döngüyü almışız. Clear döngüyle tekrardan temizliyor. Yani ekranımızı temizledikten sonra 3'e veya 5'e bölünebildiği zaman işte Fiz boz olduğunu ayarlamışız kodlarımızda. Kodlarımız zaten bu kadar, yani çok aşırı bir şey yok. İşte LED'imizin rengini ayrıyetten de LED'imiz yanıyormuş. LED rengimiz de kırmızıymış. Kırmızı LED'imizi de aktif hale getirmişiz. Sonrasında işte 3'e bölündüğünde Fizz, 5'e bölündüğünde ise baz olsun demişiz.
İkisine de bölünebildiği zaman fizzbuzz olsun demişiz arkadaşlar. Bölünemiyorsa RGB LED kapanıyor ve sayı geliyor. Eğer hiçbir şey bölünemiyorsa, normal sayı gelmesi gerekiyorsa LED'imiz yanmıyor. Normal 1, 2, 3 sadece OLED ekranımıza sayı geliyor. Onun kodunu yazmışız. Sonrasında sayı ve fizzbuzz kelimelerini 0 ile 25 ekran konumunu ayarlamışız. Yani ekranımızın konumunu belirlemişiz. Ondan sonra ise butonumuzun kodunu yazmışız ve kodumuz bitiyor. Bağlantımı sağlıyorum. Bağlan diyorum. Kodumun yüklenmesini bekliyorum. Ve kodumu başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar 1, 2, bunu tabii ki birden fazla kişiyle oynamanız gerekiyor. Böyle tek tek olmaz. 3 kişi, 4 kişi ideal rakamlar. 2 dedi, 2'den sonra 3 geleceği için fiz oluyor. Fiz diyorum. 4, 5 baz oluyor. 6 fiz oluyor. 7, 8, fiz, 15'e bölünüyor, baz oluyor. 11, fiz, 14, 13 pardon özür dilerim. 14 fiz bas. Yani 15 fiz bas. 16, 17 fiz, 19 bas. Oyun böyle böyle devam ediyor arkadaşlar. Siz bitirene kadar bu şekilde devam ediyor oyun böyle. Evet, projemiz de bu kadardı. Arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz harika projeler. Bununla ilgili bir kısa video da çekmeyi düşünüyorum. Sosyal medya hesaplarımızda da sizleri bekliyoruz. Bizleri de takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan, TikTok'tan, her yerde varız. Tabii ki bu projeleri yaparken bir sorunla karşılaşacak olursanız Robotistan form adresinden bizlere lütfen ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü yardımcı olmaya hazırız. Zaman kaybetmeden bir diğer projeme geçiyorum. Gelelim Halloween projemize. Arkadaşlar şimdi kodlarımızda gördüğünüz üzere burada direkt sonsuz döngümüzü alıp rengarenk kodlar belirtmişiz. Şimdi bu kodlarımız direkt RGB modülümüze rengarenk renk çıkartıyor. Elimde görmüş olduğunuz gibi bir adet balkabağı 3D baskımız bulunuyor. Şimdi normalde zaten şu arkasında da boşluk var arkadaşlar. Normalde bu RGB LED modülünü bunun içeri koymanız daha sağlıklı olur. Çünkü biraz daha güzel ışık verebilir. Birazdan da göstereceğim üzere çok da gerek yok. Hatta turuncu yapalım içerisinde. Böyle RGB renk olmasın. Direkt şuradan kodumuzu belirtelim. Sonra tamam diyelim. Sonra bunları silelim. Şöyle başlatsam. Şu milisaniyesinde 500 yapsak.
Şöyle bir satır daha eklemem gerekiyor sanırım. Bunu da kapattım. Evet. Hemen şöyle bakalım. Tabii ki burada iki tane fazladan ışık var. Burada belli olması imkansız. Şimdi zaten buraya da bunun gece çekilmiş bir videosu var. O gelir arkadaşlar. Evet, bu projemiz de bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer projemize. Şimdi arkadaşlar bu projemiz bence aralarındaki en güzel projelerden bir tanesi. Çünkü bir nevi sohbet ediyoruz. Ben bir soru soruyorum ama çok genel bir soru sormam gerekiyor. Örnek veriyorum, ileride zengin olacak mıyım? Bu bana evet, hayır, belki veyahut da sonra tarzında cevaplar verecek. Evet, burada Oled ekranımızın kodlarını yazmışız arkadaşlar. Bunlar standart oldu zaten. Butona basılana kadar bekleme. Şimdi şöyle, butona bastığımız zaman 3 saniye geriye sayıyor. Şurada belirlemiş olduğumuz kelimelerden, yani yazmış olduğumuz kelimelerden random bir tanesini karşımıza çıkartıyor. Bu kodda da butona basmadan herhangi bir işlem yapma diyoruz. Sonrasında 3'ten geriye doğru saymaya başlıyor. Şurada for döngümüzde. Sonrasında ise ekranımızı temizleyip buradan herhangi bir rastgele kelimemizi seçip bize gösteriyor ve sonrasında işte tekrardan butona basıp başa sarıyoruz arkadaşlar. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodumu yüklüyorum. İleride evlenecek miyim diye bir soru soruyorum. Hemen şöyle translate'i de açalım hemen. Şimdi butona basıyorum. İleride evlenecek miyim diye sordum. 3, 2, 1 dedi. Bakıyoruz cevabımıza. İşaretler iyi gösteriyor. Demek ki bekar kalmayacağız abi. <laughs> Robotistan 1 milyon aboneye ulaşacak mı diye bir soru soruyorum. İnşallah olumlu bir cevap olur. Sordum. 3'ten geriye doğru sayıyor. Tahmin edilemiyor <laughs> dedi. Tamam, ileride 500 bin abone oluyor muyuz diye bir soru soruyorum hemen. 3'ten geriye doğru sayıyor. Görünüm iyi diyor. Yani olacak. Tamam, 500. Arkadaşlar 500 bin aboneye ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, projelerimiz bu kadardı şimdilik. Çok daha güzel projelerimiz olmaya devam ediyor, oluyor, var. Sadece takipte kalmanız gerekiyor bu tarz projelerden haberdar olmak için. Evet, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.